Herkese merhaba. Bugün krep tavasında künefe yapacağız. Ee, bunun için malzemelerimiz tel kadayıf, dil peyniri, yeşil fıstık, çekilmiş yeşil fıstık ve krep tavamızın altını margarin ile bu şekilde yağlamamız gerekiyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Öncelikle e, tavana tel kadayıfımızı serpiştiriyoruz bu şekilde. Daha önce tel kadayıfı elimizde biraz daha ufaladık. Ve daha sonra biraz bastırıp dil peynirimizi kadayıfımızın üzerine diziyoruz. Evet. Daha sonra üzerine toz fıstığımızı serpiyoruz. Evet, sonrasında yine bu şekilde tel kadayıfımızı serpiştirelim eşit şekilde. Ve daha sonra e, künefenin üzerini tam şekilde kapatacak daha büyük bir tabak ile kapatıp üzerine baskı uygulayıp bir ağırlık koymamız gerekiyor. Evet, künefenin şerbetinde bir buçuk su bardağı toz şeker, bir buçuk su bardağı su ilave ediyoruz.
Şerbetimizin ılık olması gerekiyor. Ve daha sonra künefemizi ocağımızda pişirip şerbetini dökeceğiz. Evet, künefemizi e, krep tavamızda yaklaşık bir beş dakika ocağımızda pişirmemiz yeterlidir. Daha sonra ters çevireceğiz. Evet, şu an alt taraf pişmiş oldu. Şimdi ters çevirip alt düzelteceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şahane olmuş. Evet, bu kadar basit. Şimdi altını pişireceğiz. Evet, ters çevirdikten sonra yaklaşık bir beş dakika daha e, pişiriyoruz ocağımızda. Evet, künefemiz de pişmiş oldu. Şimdi şerbetini döküyoruz. Evet, dediğim gibi şerbeti ılık olması yeterlidir. Evde pratik krep tavasında künefe yapabilirsiniz. Evet, kadayıfımız da hazır. Şu şekilde üst serpmemizi de yapalım yeşil fıstıkla. Evet, şu şekilde bakabilirsiniz. Evet, tarifimizi deneyen herkese afiyet olsun.